Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimin konusu gösteri. Form numaramız elli üç ya da şuradaki butondan açabiliriz. Gösteri şu anlama gelir üst üste. Bir adet yeni gösteri oluşturalım. Bu gösterinin hangi bilgisayarda oynayacağını söyleyelim. Evet, Güneş yazılımda oynasın. Ee, hangi saatler arasında oynasın? sıfır sekiz ile yirmi üç elli diyelim. Hangi tarihler arasında oynasın? Bunları belirledikten sonra bir adet gösteri oluşturalım. Şurada gösteri tiplerim var. Neleri ben gösterebilirim? Ee, büyük ekranlarda, televizyon ekranlarında. Fabrikanın girişinde bir televizyon ekranı düşünün. Planlama departmanında bir e, büyük televizyon düşünün. Üretim departmanında başka bir e, televizyon düşünün. Farklı farklı bilgisayarlara farklı farklı gösterileri yönlendirebiliyoruz. E, fabrikanın girişinde reklam oynatabiliriz. Bir video kaydı olabilir, bir resim olabilir ya da bir slogan olabilir. E, üretim departmanında ise şurada sevk planları, işte gelecek haftaki yükleme, bu haftaki yükleme, işte birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Bu birinci, ikinci hafta izafi arkadaşlar. Yılın birinci haftası değil. Şu anda biz on dördüncü haftadayız. Birinci hafta, on beşinci hafta, on altıncı, on yedinci, on sekizinci oluyor. E, şuralar ticari faturalar, packing listler, satış faturaları gibi metin, resim, film, işte görev, görev tanımları var programda ya da bir rapor, raporsa hangi rapor e, ekrana gelsin istiyorsak bunları söyleyebiliyoruz. Basitçe iki e, gösteri ayarlayalım biz. Birisi metin olsun. Birinci sırada olsun. Süresi sıfır yirmi beş dakika, yani on beş saniye oynasın istiyorum ben. Şuraya da klasik bir ifade yazayım. Merhaba arkadaşlar olsun. Bunun fontunu seksen yapalım. Font rengimiz kırmızı olsun. Bu kadar. İkincisi için bir e, resim oynatalım. İkinci sırada olsun. Bu da yirmi beş saniye oynasın. Şurada resmi söylemem gerekiyor programa. Şöyle bir JPEG dosyam var. Onu eklemiş olayım. Resim eklediğimiz zaman şuradaki font size'ının bir önemi yok. Çünkü resim oynatacak.
Bu gösteri ekranlara nasıl çıkacak? Bunun algoritması nedir? Algoritma şudur arkadaşlar. İlgili kullanıcı, Güneş Yazılım adlı bilgisayarı açan kullanıcı, şöyle bir ayar var. Ee, kullanıcı ayarlarıdır burası. Zaten şurada kullanıcı bazlı ayarlar yazıyor. Benim oturumumda gösteri oynatasın iznini vermiş olması gerekiyor. İznini verdiği zaman belli bir algoritması var. Zamanı geldiği zaman bu gösteriyi otomatik olarak program oynatır. Biz e, U S I S'in bu gösteriyi otomatik olarak oynatmasını beklemeden test butonuna basarak gösterimizi görelim. Önce şu logo gelir arkadaşlar. Bu logo gösterinin e, son gösterisi bittikten sonra ilk başa geldiğinde tekrar gösterilir. Evet, hemen iki, birinci merhaba arkadaşlar geldi. Sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Timer'ımız çalışıyor. Şu anda yüzde elli altmış e, bitirdi süresini. O süre dolunca diğer resme geçecek. Evet, resmi e, görüyoruz şu anda. Resmi de yirmi beş saniye, pardon on beş saniye oynatacak arkadaşlar. sıfır yirmi beş dakika dedik. on beş saniye diyor. Bekleyelim on beş saniye. Tekrar başa döndüğünü görelim. Evet, tekrar başa döndü. Bu logodan sonra tekrar yazıya geçecek. Biz bunu kapatalım. Ee, şurada birçok gösteri ekleyip sürelerini de makul seviyelerde tutarak daha izlenebilir, daha kabul edilebilir sonuçlar elde edebiliriz. Arkadaşlar, bu eğitim bu kadar. Kolay gelsin.